Fatih Sultan Mehmet asayı patriğe verdiği sırada sarf ettiği sözler aynen şöyle. Patrikliğini sulh içinde bütün ihtiyaçlarında ve isteklerinde dostluğumuzu yanında bilerek, senden evvel patriklik makamında bulunanların bütün imtiyazlarına sahip olarak yürüt. Patrikhanemiz Ortodoks aleminde, Ortodoks camiasında birinci makamdır. Bütün Ortodoks kiliseler ve bütün Ortodoks müminler bunu tanıyorlar.
Dinin siyasete alet edilmesi olayı var. Pan-Ortodoksi özellikle Türkiye'yi hedef alan bir hareket. Bu nedenle Türkiye şu veya bu nedenle daima tetikte olmak zorunda.
Kimilerini böyle tetikte tutan Patrikhaneyi aslında herkes biliyor. Aynı zamanda kimse tanımıyor. Hakkında çok konuşuluyor ama bilinmeden konuşuluyor. Peki Patrikhane nedir? Nasıl doğdu, bugünlere nasıl geldi?
Sevgili seyirciler, Türkiye'mizde en az bilinen ancak üzerinde de en büyük spekülasyonların yapıldığı, en çok tartışılan kurumlarından biri Fener Rum Patrikhanesi'dir. Hemen bir örnek vereyim. Sonar Araştırma Şirketi 32. gün için bir bu konuda anket yaptı. Türk toplumunun %41'i Patrikhanenin ne olduğunu bilmiyor. %22'si Patrikhaneyi Rumların Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir şey sanıyor. %33'ü ise kilise olarak niteliyor. Peki Patrikhane aynı ankete göre Türkiye'de kalmalı mı yoksa gitmeli mi? %48 Patrikhanenin varlığını onaylamıyor. %28'i ise onaylıyor. Fikri olmayanların oranı oldukça yüksek. %24. 32. gün ilk defa bu tabu konunun dosyasını açıyor. Patrikhane nedir? Karşıtları ne diyorlar? Patrik ne düşünüyor? Patrik Bartolomeos uzun yıllardır süren sessizliğini bozdu ve 32. gün kameralarına konuştu.
Bu çan 1670 yıldır çalıyor. Bu çan Patrikhanenin çanı. O Patrikhane ki üzerinde yaşadığı toprakların en çok tartışılan kurumlarından biri oldu. O Patrikhane ki yaşadığı topraklarda imparatorluklar kuruldu, imparatorluklar yıkıldı. İmparatorluklar yıkıldı, cumhuriyet kuruldu. O Patrikhane ki çan hala çalıyor. O çanın sesi kimilerine dua ettiriyor, kimilerine ise tehdidin sesini dinlettiriyor.
Dinin siyasete alet edilmesi olayı var. Pan-Ortodoksi özellikle Türkiye'yi hedef alan bir hareket. Bu nedenle Türkiye şu veya bu nedenle daima tetikte olmak zorunda.
Kimilerini böyle tetikte tutan Patrikhaneyi aslında herkes biliyor. Aynı zamanda kimse tanımıyor. Hakkında çok konuşuluyor ama bilinmeden konuşuluyor. Peki Patrikhane nedir? Nasıl doğdu, bugünlere nasıl geldi?
Ευνοούχον τον αξιάγαστον και τούτο την δήλωση και την σαφήνεια των ποθουμένων μακάριε.
Patrikhane yüzyıllar sürecek serüvenine başladığında sadece bir kiliseydi. İstanbul Kilisesi. O dönemde Hristiyan dünyasının iki dini merkezi vardı. Biri Roma, yani Katoliklerin merkezi, diğeri Konstantinopolis, yani Ortodoksların merkezi. Roma'daki Papa Konstantinopolis'teki kiliseyi yok etmek için yıllarca uğraştı ama başaramadı. Bu kilise büyüdü büyüdü patrikhane oldu ve 400 yıldan beri de Fener'deki bu binadan Ortodoks dünyasına sesleniyor. Bu ses öyle bir ses ki Fener'den çıkıyor, dünyanın dört bir yanına dağılıyor. Tam 300 milyon Ortodoks bu sesi dinliyor. 15 ülkede binlerce kilise bu sese göre hareket ediyor. Rusya'dan Amerika'ya, Avrupa'dan Avustralya'ya kadar tüm gözler Fener'deki bu binada oturan bu insanın üzerinde. Patrik 1. Bartolomeos.
Patrikhanemiz Ortodoks aleminde, Ortodoks camiasında birinci makamdır. Bütün Ortodoks kiliseler ve bütün Ortodoks müminler bunu tanıyorlar ve bu bakımdan bunun için İstanbul Patrikliğine ve Patriğine hürmet gösteriyorlar.
Ortodoks dünyası en büyük şoku 1453 yılında yaşadı. Osmanlı İmparatoru Fatih Sultan Mehmet Konstantinopol'ü fethetti. Herkesin gözü buraya döndü. Sultan ne yapacaktı? Patriğin sonu mu gelmişti? Oysa Fatih herkesi şaşırttı. Tebaası yaptığı Ortodoksların liderine dokunmadı. Patriğe asasını geri verdi.
Fatih Sultan Mehmet asayı patriğe verdiği sırada sarf ettiği sözler aynen şöyle. Patrikliğini sulh içinde Bütün ihtiyaçlarında ve isteklerinde dostluğumuzu yanında bilerek, senden evvel patriklik makamında bulunanların bütün imtiyazlarına sahip olarak yürüt.
Ve Patrik bu şekilde Osmanlı İmparatorluğu'nun imtiyazlı vatandaşı olarak kabul edildi. Vergi alınmadı. Osmanlı vezirlerine eşit tutuldu. Korunması bile Yeniçeriler tarafından yapıldı. Fatih'in amacı açıktı. Böylece Patrikhane'nin Avrupa'daki dini nüfuzunu kullanıyor, yani gücüne güç katıyordu. Bu durum Patrikhane'nin de işine gelmişti. O da Osmanlı'nın fethettiği topraklardaki Hristiyanları kendine bağlıyor, gücüne güç katıyordu. Osmanlı ile Patrikhane arasındaki bu ilişki tam 368 yıl sürdü. Her şey 368 yılın sonunda değişiverdi. 1821'de Osmanlı nüfuzundaki Yunanlılar isyan ettiler. İkinci Mahmut bu ayaklanmadan Patrikhane'yi sorumlu tuttu. Ceza olarak dönemin patriği Grigorius bu kapının önünde asıldı. İbret olsun diye de cesedi 3 gün süreyle aynı yerde sallandırıldı. Osmanlı nasıl patriği affetmediyse Patrikhane de bu olayı şimdiye kadar hiç unutmadı. İlişkiler bir daha hiç eskisi gibi olmadı.
O kapıda 1821 senesinin Paskalya gününde, ki Paskalya bizim en büyük dini bayramımızdır. O gün o kapıda o zamanki Patrik Grigorios asıldı ve böyle feci bir şekilde can veren ruhani reisimizin anısına hürmet göstermek amacıyla o kapı o zamandan beri bugüne kadar kapalı tutuluyor. Ve zannediyorum ki bunun değişmesi söz konusu değildir.
Kapatılan bu kapıyla bozulan ilişkilere ikinci büyük darbe 1920'de geldi. Patrikhane Anadolu'yu işgal eden yabancı güçlere moral destek verdi. Genç Cumhuriyet bunu hiç unutmadı ve bugüne kadar süren derin kuşku ve kaygı dolu dönem başladı. Cumhuriyet'in güveni kalmamıştı. Patrikhaneyi Osmanlı İmparatorluğu'nun enkazı altına gömmeyi denedi. Lozan Barış görüşmelerinde İnönü istemiyoruz dedi. Patrikhane İstanbul'dan çıkmalı. Ancak olmadı. Yoğun pazarlıklar yapıldı, uluslararası baskı grupları devreye girdi ve sonunda Patrikhane İstanbul'da kaldı. Ancak tüm ayrıcalıkları yok edildi. Siyasetle uğraşması yasaklandı. Eskiden vezir statüsündeki patrik normal bir Türk vatandaşı düzeyine indirildi. Patrikhane'de Eyüp Kaymakamlığı'na bağlı bir kurum durumuna sokuldu. Artık patrik başta, Patrikhane'deki herkes mutlaka Türk vatandaşı olacak, Ankara Patriği veto etme hakkını elde edecekti. Türkiye Cumhuriyeti açıkça Fener'i gözaltına alıyordu. İlişkiler yazılı olmayan, elle tutulmayan, görünmez bir anlaşma çerçevesinde yürütülmeye başlanıyordu.
Yazılı yok. Fakat adet olarak İstanbul'un fethinden bu yana bu adet yazılı olmayan kaide diyelim veya adet tatbik ediliyor.
Patrikhane bugün hala Ankara'dan vize almayı içine sindiremiyor.
Mesela 72'de Atinagoras'ın ölümünden sonra 4 aday silindi. Yani en kuvvetli adaylar maalesef listeden silindi. Bizce bu olmamalı. Yani görüşümüz budur. Madem ki hepimiz Türk vatandaşıyız ve sabıkamız yok. Hiçbir zaman mahkemenin huzuruna çıkmadık, çıkmıyoruz. Kanunlara, anayasaya uygun olarak hareket ediyoruz. Patrik seçimi geldiğinde bu yaramaz sil, bu yaramaz sil ama niçin? Sebep nedir yani? O zamana kadar bir sabıkası yoktu, bir kusuru yoktu, bir günahı yoktu.
Patrikhane şikayetçi. O şikayet ettikçe sorun uluslararası alanda yankılanıyor. Türkiye ise kararsız. Kuşku ve kaygı duyanlarla ılımlı bakanlar birbirlerinden çok farklı görüşler ortaya atıyorlar. Bir bölümümüz bu kurumdan Fatih Sultan Mehmet gibi yararlanabileceğimizi söylüyor. Diğerlerimiz Patrikhanenin gücünden endişe duyuyor. Türkiye'de hukuki bir zemini yok ama Patrikhanenin çan sesi dünyanın dört bir yanından duyuluyor. Türkiye'dekilerin yanı sıra 12 ada, Girit, Avrupa ülkeleri, Avustralya, Yeni Zelanda, Kore, Gürcistan ve Amerika kıtasındaki Ortodokslara hükmediyor. O Ortodoksları Fener'deki 12 adam yönetiyor. O 12 adama Sen Sinod Meclisi deniyor.
Bu yörelerdeki başpiskoposları veya metropolitleri Sen Sinod Meclisimiz seçip gönderiyor, tayin ediyor. Ve oradaki metropolitler Fener'den, buradan emir alıyorlar.
Patrikhanenin gücü işte buradan kaynaklanıyor. Ortodokslar Fener'in sözünden çıkmıyor. Hal böyle olunca Patrikhanenin dini nüfuzunu siyasi bir güce dönüştüreceği iddia ediliyor. Tıpkı Roma'daki Vatikan gibi.
Yani bu Türkiye'nin içerisinde bir kilise mi, ruhani bir meclis mi, yoksa kendi adına egemenlik alanını talep eden bir hareket mi? Yani Roma'ya mı benzemek istiyor?
Bunu hiçbir zaman istemedik. Hiçbir zaman söylemedik.
Hatta aksini defalarca tekrarladım ve dedim ki böyle bir niyetimiz yok. Ankara bunu teklif etse bile biz Patrikhane olarak reddedeceğiz. Çünkü Ortodoksluğun, dinimizin ana kaidelerine aykırıdır, ters düşüyor. Belki duymuşsunuzdur, İncil'de bir cümle var. Sezar'a ait olanları Sezar'a vereceksiniz, Allah'a ait olanları Allah'a vereceksiniz. Bu demek ki siyaset veya dünya işleri bir taraftan, din işleri bir taraftan ayrı tutulmalı.
Patrik Bartolomeos'un ağzından Patrikhane Vatikanlaşma iddialarını işte böylesine kesin bir dille, hatta İncil'e dayanarak reddediyor. Ancak aynı Patrikhane diğer bir hassas konuda, kilisenin adı konusunda bildiğini yapıyor. Kilisesine Konstantinopolis Kilisesi diyor.
Eğer onlar Konstantinopolis derken kendi kiliselerini kuran, bu İstanbul'u kuran kendi krallarını anıyorlarsa bu bir problem değil. Ama Konstantinopolis'i kendi yeni siyasi hesapları için bir sıçrama tahtası olarak kullanıyorlarsa, bunu ancak kafalarında, beyinlerindeki kıvrımlarda oluşan bir düşünce bu tabii. Buna dikkat etmemiz gerek. Bu başka bir şeyin sembolü olarak kullanılıyorsa onu benim hoş görmem kimse beklememeli.
İstanbul kelimesine gelince, bunun kökü Rumca. Yani Konstantinopolis'ten daha Rumca diyebilirim. İstimbolin, yani İstanbul'a, şehre. Bunun kökü Rumca. Yani Konstantinopolis'ten daha Rumca diyebilirim. İstimbolin, yani İstanbul'a, şehre. İstimbolin, İstimbolin derken İstanbul oldu. Bunun kötü tarafı yok. Lisanlar ve kelimeler asırlar boyunca tekamül ediyor, değişiyor. Hiçbir problem yok. Bugün hükümetimiz, devletimiz diyor ki bu şehrin adı, resmi adı İstanbul. Biz de İstanbul kelimesini kullanıyoruz. Ve biz diyoruz ki Konstantinopolis Kilisesi'nin merkezi İstanbul'dadır.
Fener sırtlarındaki bu tarihi yapı ile ilgili tartışmalar kimi zaman alevleniyor, kimi zaman duruluyor, kimi zaman şiddetleniyor, kimi zaman unutuluyor. Şimdi içeride ayin var. Ortodoks din adamları dua ediyorlar. Ancak dışarıda bir başka tartışma gelişiyor. Patrik ekümenik mi olmak istiyor? Patrik Bartolomeos evrensel ruhani liderliğe mi soyunuyor? Bu soruları kendisine yönelttik. İlginç yanıtlar verdi. Patrikhane ve ekümeniklik dosyasının kapağını gelecek hafta aralayacağız. Yine buradan Fener sırtlarındaki bu tarihi yapıdan.